<clears throat> Bu işte.
Abi burada şey çıkıyor. U, u konuşma.
İşte kanka tam çıkmıyor.
Böyle şey yapsana, eğilip yapsana.
Ama maalesef ya.
Öne doğru eğil.
Ama bu da çok şey.
<laughs> O kadar.
İğrenç oldu yemin ediyorum ya.
<laughs> Sen.
Asla yapma yani.
Merhaba arkadaşlar. Pas Opsiyonu'na hoş geldiniz. Bugün günlerden Atan Alır. Evet, topu direkt Muhammed'e veriyoruz. Yardır gelsin.
Abi bugünkü sorular milli takımdan geliyor.
Bir takımdan gelsin.
Gelsin bakalım.
Bu arada bugün Furkan
Efendim.
kazanacağını iddia etti. Kazanması gerektiğini iddia etti.
Ben çok iddialıyım bugün.
Çünkü fark acayip açıldığını söyledi. Dedi,
Acayip açılmadı da bugün kazanacağımı düşünüyorum.
Abi beş üç oldu ya.
dedi sen
Tamam, ne var oğlum beş üçten?
Konu artık yeter artık sen de.
Bizim bir Le- Letonya bile iki farktan geliyor, ben mi gelemeyeceğim?
aa, yara, yaramızı değişti.
Bakayım burada hangi futbolcunun numarası var? Bir tane var da.
Tamam hadi hadi sen sen sor boş ver.
Bakalım nasıl bir şike dönecek bugün bakalım.
Sen sor, bitirelim hemen bu işi.
O zaman ilk soruyu soruyorum be.
Hadi bakalım.
Sor bakalım.
Milli takımımızın aldığı en farklı galibiyet olan yedi sıfır kaç kez görülmüştür?
Vallahi ben hiç hatırlamıyorum mesela.
bir sıfır değil mi?
Hatırlaman imkansız zaten canım yani.
Değil mi? Eskiler mi?
Evet.
En fazla kaç kere olabilir ki?
Biz. Ya yani San Marino muydu? Tarihinde ilk korner kullanan takım bizdik yani. Değil mi? San Marino olması lazım. Adamlar maç ortasında sevinçten havaya uçmuşlardı. Hani biz çok yapam sıfır ama ya bu yapılmış espri. Sıfır dersin diye çok korkuyorum. Yani yapılmış değil mi bu?
Yapılmış oğlum, o kadar da değil yani.
Yani bir sıfır diyebilir çünkü bu.
Evet, yapıyor bazen öyle şeyler.
Biz yedi tane kim atmış olabiliriz ki? Andorra'yı son dakikada yeneriz. Ozan Tufan'ın golüyle.
O mu atmıştı golü ya?
He.
Yani korner
Andorra'ya.
Kornerden
değil mi? Adını
Arda değil miydi?
kafayla atmıştı ya.
Yok, Arnavutluk muydu Arda'nın attığı? Arda da birisini atmıştı son dakikada.
Arda mı?
He.
Nerede? Avrupa Kupası'nın o
Şeyde, milli takımda oğlum işte.
Arda Arda İsviçre yapmıştı.
Avrupa İsviçre'ye atmıştı da onu mu diyorsun?
Onun Avrupa Şampiyonası'nda.
Yo, şampiyon değil, elemelerde ya.
O Avrupa Arda.
Andorra bizden kaç kaçtık ki oğlum?
Ya bir önceki turnuvada
Andorra'yla şey işte Euro iki bin yirmi bir için.
Tam eleme değil mi?
yok grup ve grup maçı.
Tam işte elemelerde işte, ben de onu diyorum.
Ha. Maç sıfır sıfır gol atamıyorduk.
Oğlum, o
Hatta Fransa'yı şov yaptığımız grup. Andorra vardı.
He tamam. Tamam doğru.
Yine Letonya faciası gibi bir şey oldu. Son dakikada seksen sekiz doksan mı ne?
Hı.
Ozan attı.
Neyse.
Ya bilmiyorum abi.
Neyse cevap.
Bileyim. Bir. Sen de iki derdi.
üç diyeceğim ben de. üç diyeyim bari.
O kadar varsa helal olsun.
Oha! iki sıfır.
Tutturdu mu? Ova!
Ya bugün hazırlıklıydım.
<laughs> Nasıl çalıştın?
Kendim
Anlatır mısın?
okudum, çok okudum.
<laughs> Tamam abi, kimler attık o zaman söyle hadi.
Ne?
Kimleri attık?
Bu da soru mu? Yani puan kazanacak mıyım?
Yok hayır. Çok okumuşsun ya. Hayır soruyorum kimler attı.
Oğlum detay okumadım. Sadece ana başlıkları okudum.
Abi birisi kardeş ülke. Yok lan Suriye oğlum.
Azerbaycan'a mı?
<laughs> Ya ya.
<laughs>
Kardeşim. Kardeşim. Ya kardeş ülkem Azerbaycan'dır ya.
Suriye.
Diğeri kardeş ülke bu da. Ben bu daha çok kardeş sayılır ama uzak kardeş.
Uzak ne Türkmenistan'a mı attık?
Japonya mı?
Kim attı?
Güney Kore.
Ya aa.
Evet ona atmışız. Bir de San Marino.
O kardeş evet. Allah atmış mıyız helal.
Aynen <laughs> atmışız.
En son ne zaman atmışız?
Kanki,
Baktın tarih.
Tarihini yazdın mı?
kanki şey diye altmışlarda falan olması lazım.
altmışlar.
Sallıyorum şu anda ama öyle bir şey olması lazım.
Ya bence
Aa yok seksen olabilir lan, seksen olabilir San Marino.
bence şey atarız biz ya. Dün Hollanda kime attı? Cebeli Tarık mıydı?
Bak imkansız. Neyse bunu sonra konuşuruz.
Tabii. Aa, bunu sonra evet.
O zaman ikinci soruyu soruyorum.
Furkan çok iyi başladı ya.
Oğlum spoiler verdik ya.
Şimdi bu sorunun tam tersi bir soru var.
Haydi. Yediğimiz golü.
Aldığımız en farklı mağlubiyet olan sekiz sıfırı kaç kez
İngiltere.
İngiltere o ya.
Ha.
yaşadık?
Ha.
E, İngiltere iki tane yaşadık. İki tane İngiltere'nin sekiz sıfırı var. Başka var mı acaba?
İki tane mi varmış?
İki tane var aynen.
Kesin iki tane mi?
Ben iki tane diye hatırlıyorum.
Başka da ben bir diyecektim ya.
Başka var mıdır acaba?
Sen iki deyince iki düşünün.
Tüh ulan keşke demeseydim.
Vallahi bir diyebilirim. Çünkü ben bir tek bir tane hatırlıyorum. İki tane kesin mi ya? Beni kandırıyor mu ya sen?
Olabilir.
<laughs> Yapıyor olabilirim böyle şeyler.
<laughs> İki derse dört sıfır olacak. Lan bitiririz o zaman bu işi. Erken biter. Ama şimdi bu beni şimdi altı altı sıfır falan yenerse böyle bir iki sayar ha.
Başka var mı?
Tabii oğlum öyle olur. Ee, ipucu mu?
İpucu yok mu?
Ne ipucu oğlum?
Ne bileyim belki yeni format. İpucu.
Ee, yok oğlum ipucu mu ipucu.
Ne bileyim oğlum oluyor böyle yarışmalarda.
Ne ama bu soru çok kritik soru. Bence aynı anda söyleyelim.
Niye ya?
Bilmem.
Bir dakika dur şu anda sen öndesin. Sen söyle sonra Halim söylesin.
Tamam.
Hiç böyle bir şey yaşanmamış. Ben şu an çok garip geldi bana.
Evet.
Tamam ben başka ben iki diyorum ya. Başka var mıdır acaba?
Halim.
Bu çok kafamı karıştırıyor. İki mi? Ben de iki desem pisliğine iki diyeyim hadi.
Aslında diyebilirsin yanlış olarak.
Değil herhalde. <laughs>
Yani kural olarak diyebilirsin diyor.
Ama evet kural diyebilirsin.
Kural olarak.
Öyle bir...
Ya kardeşim hadi o yensin ya. Madem ikiyi çok net konuştu ya. Hadi ben de üç diyeyim ya.
Arkadaş iki iki oldu ya.
Vallahi mi?
Üç mü?
üçtü. <laughs> Bir tane İngiltere, bir tane Polonya.
Ulan keşke söylemeseydim.
Bir de Polo bu arada bayağı eskidi.
Önce Polonya'dan yemişiz sekiz tane.
Bu çok çok eskidir herhalde.
Evet eski. Sonra Polonya, İngiltere, İngiltere.
İngiltere'nin eskidir herhalde.
Sıralama böyle.
Ben İngiltere iki tane hatırlamıyorum bu kadar. Yakın zaman
Maç yeniden başlıyor.
Aynen. Hatta ilk şöyle bir olay var.
Kova Yaşar'ın oldu mu?
Kova Yaşar'ın olduğu maç ilk maç.
Ha, evet.
Tamam mı? Ondan sonra İkinci maçta Kova Yaşar var ama yedek.
Kim, Hayrettin falan mı oynuyor?
Ve şimdi hatırlamıyorum. Sonra bunlar maçtan önce iki kaleci konuşuyorlar. Oynayacak olan diyor ki Yaşar'a sen sekiz tane yedin, ben yedi yerim dokuz yerim ama sekiz yemem diyor. Böyle bir iddialaşıyorlar, sonra sekiz yiyor da. Böyle bir muhabbet var.
Ama niye yani sekiz?
Bu şey
dokuz yedikten sonra sekiz yemenin ne şey var?
Bilmiyorum öyle işte.
Çok
Zaten bunu düşün adam kaleci ise sekiz tane yemesin ama.
bu Bülent Uygun'un öyle bir geyiği vardı Sivasspor'dayken galiba. Şey işte dört yerim yok beş yerim yedi yerim ama altı yemem.
Evet.
yedi, yedi yerim dokuz yerim ama sekiz yemem.
Yok sekiz yemem dedi ya.
Evet olabilir.
Ha sekiz yemem dedi.
sekiz yemem demiş olabilir.
sekiz
Beşiktaş'tan sonra söyledi.
Beş, Şampiyonlar Ligi'ne gittilerse
sekiz dedi, bir de, bir de sanki Galatasaray'da dokundurmuş gibi hatırlıyorum. Beşiktaş'a dokundurdu da sanki bir de Galatasaray'da dokundurdu gibi hatırlıyorum.
Ha belki olabilir. Ama şöyle bir şey vardı o sezon. O sezon işte Beşiktaş şey
Sivas değil mi? Sivas zamanıydı herhalde.
o sezon.
Sivas şampiyon pardon lan. Sivas kaçıncı oldu?
İkinci oldu Sivas.
iki mi üç iki Beşiktaş
İkinci oldu.
Beşiktaş şampiyon oldu,
bir ha aynen.
Ha şey diyorlardı işte Sivas şampiyona yine gitmesin, orada bizi temsil edemez gibi bir şeyler söylüyorlardı.
Sivas iki oldu.
Muhtemelen ona sinirlendi.
O da ona tepki olarak.
Biraz ondan söyledi.
Tepki koyması şey de biraz garip bir gündem olmuş.
Çünkü hani o şey senesiydi ya.
Evet.
Beşiktaş'ın
Şampiyon oldu senesi.
Çift şampiyon.
yok yani sekiz sıfır yedi sezondan bir sonraki sezondu.
Evet.
Sivas'ın ikinci oldu.
Evet.
Neyse tamam, çok ciddileşmeyelim.
Bu sekiz sıfır
Tamam.
Olsun bak, Japonya'da Moğolistan on dört on attı.
demişken.
on dört değil mi?
He ne güzel atmışız ya.
on üç mü?
Bu arada on dört sıfır ya.
Yo, biz bravo, tebrik ederim.
on dört. Bir de bir takımda galiba sekiz, sekiz tane bir var, bir tane daha bir sekiz.
Kanada'da
Ya bunları geçin neyse.
tamam neyse.
Bunları geçin.
Niye abi konuşuyoruz ya?
Burada bunu geç kardeşim ya.
Peki kanka.
Tamam sinirlendim.
Çok sinirli.
Burada Moğolistanlar burada ya üzülürlerse?
Ya Moğol oğlum ya.
Tamam evet. Geçelim.
C Cengiz Han'ın torunları.
Aa, Cengiz Han.
Cengiz, Cengiz Han. <laughs> Evet gelsin.
O zaman üçüncü soruyu soruyorum. Milli takımda en çok forma giyen isim olan Rüştü Reçber kaç kez milli olmuştur?
Yüzler Kulübü'ne girmiştir herhalde.
Gitmiştir ya.
Kopya veriyorum, girmiştir.
Teşekkürler.
Eyvallah.
<laughs> Lan yine koca yürekli ya. Burak bile altmış beşe gelmiş zaten değil mi? altmış beş altmış altı mı ne?
Aynen o civarlarda.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Direkt.
Söyle bakalım.
yüz on yedi.
Benim aklımdakine çok yakın ya.
Kaç?
Ben de yüz on bir falan düşünüyordum ama.
De kanka.
yüz on bir.
yüz on bir mi? Bak kopya vermedim.
Tuturdum tam.
Yok yüz yirmi yüz yirmi.
Tam Halim bildi.
Ha, ben de ha, ben de o kazandı zannettim ha, öyle deyince.
yüz yirmi. Yok ya.
Hani kopya vermedim o kazandı falan. Kaçmış? yüz yirmi mi?
yüz yirmi.
Maşallah.
Vallahi az kalsın tam tutturacaktı ha.
Aynen.
İlk başta o da gelmişti ama biraz şey olsun dedim. Yarım sayı.
üç iki oldu.
Çünkü oldu.
Furkan bastır biraz ya.
Oğlum çok kısa sürdü benim.
<laughs>
<laughs> Öne geçtim ya, çok kısa sürdü.
Keşke biraz daha bekleseydik orada.
Aynen.
Dördüncü soru şıklı bir soru. Milli formayı kim daha fazla giymiştir?
Bir şey basacak mıyız? Aynı anda mı söyleyeceğiz?
Aynen.
Ya bir sorayım, belki söyleyeceksiniz.
Tamam.
Allah Allah.
Çok sinirli bu arkadaş.
Arda Turan mı? Emre Belözoğlu mu?
Ha. Kritik bir soru. Zor bir soru bence. Çünkü Arda da bayağı girdi yani. Hani zaten Emre giymiştir de Arda'nın sayısı da
Bir şey söyleyeyim mi? Bir fark var sadece.
aa o kadar dip dibe de. O zaman
Abi o zaman direkt sallayacağız ya. Yapacak bir şey yok.
aynen.
Diğer türlü direkt sallayacaktık ama olsun. Tamam üçe kadar say. Hazır mısın sen?
Sayıyorum. Sayayım mı?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Emre.
Emre.
Arkadaş ya. Doğru bildiniz ama. Arda Turan yüz. İşte Emre de yüz bir.
Vay be, ikisi de girmiş üzerine.
Aynen.
Emre hangi ara o kadar giymedi ki formayı?
Emre zaten hep sakattı ki ya.
Emre bir ara ama çok
Sakatlıktan mı?
Emre iki bin sekizde giymedi.
uzun süre giymedi ya.
iki bin ikide giydi bir. Zaten diğerlerde zaten gidemedik zaten.
Yok ama şey olarak yani normal hazırlık maçları onlar bunlar falan filan.
E, elemelerde falan da da sakatlanınca da durmadı. Ben Emre çok hatırlamıyorum ki şeyde. Bir takımda.
Çünkü ikisi çok erken yaşta milli forma giydi. Hatta Emre daha da erken giydi. Herhalde on
Tabii canım.
Hı, aynen.
altı on yedide falan giymiştir. Arda yine biraz daha kaçtı. iki bin yedi iki bin sekizde yine yirmi yirmi birdir yani muhtemelen. Ya da on dokuz olsun. Şimdi ne oldu bu? üç iki mi hala?
Şu an sıfır sıfır.
dört üç mü yaptık mı?
dört dört üç mü oldu?
Öyle mi ilerledik biz yoksa
Neyse fark etmez.
Tamam dört üç olsun.
sabit mi kalalım?
Tamam dört, aynen skor artsın.
Ben.
Sonuçta bildiniz.
Aynen dört üç.
Son soru mu? Kaç?
Yok be.
Dur lan daha.
Daha üç soru var. Hemen var ya şeye geçiyor.
Ya gerçekten ya.
Defansı yattı hemen ya.
Harbiden ha. Otobüs çekti.
Soruyorum.
Sor.
Akıt gelsin.
Transfermarkt'a göre şu anki milli takım kadrosunun değeri kaç milyon eurodur?
Bunu var ya geçen gün ben çok merak ettim. Ha. Sonra bakmadım ama.
Vallahi ulan Furkan be.
Vallahi aynen. Dedim ki güzel takım o var. Ne kadardır acaba?
Hemen ben sağdan başlayayım. Bütün kadro değil mi? Yani on bir gibi şey yapmışım. yirmi bir.
Yok yok, tüm kadro. Yani şu anda çağrılan kadronun şey tümü.
Oo.
Tek tek hepsini hesaplayacak mısın gerçekten?
Yok ya. Ortalama bir şey çıkartacağım da yani.
Hesaplayın oğlum işte.
Ortalama bir yani iyisiyle kötüsüyle yani hani daha düşükle ortalama bir sekiz milyon euro var mıdır?
Kaç?
sekiz on.
sekiz on mu?
Aynen. Kişi başı.
Ha öyle. Tamam.
Yani kimisi on beş on altı yirmilerde belki Hakanlar, Yusuflar falan. Ama atıyorum herhalde üç beşlerde vardır daha düşük
Tabii var.
Var.
seviyeler.
Var.
Hani ortalama bir sekiz on milyon euro vardır diye. Bir de Transfermarkt biraz da garip bir şey oluyor ya mesela hani o değişik bir pencereden bakıyor. Değişik piyasa değerleri falan. Hani ben şöyle bir sayı vereyim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
iki yüz on milyon euro.
Bence çok ya.
Çok mu diyorsun?
Gerçi çok da olabilir evet.
Yani yüz yetmiş milyon.
Belki bir tık. Doğru, sen daha iyi tutmuş olabilirsin. Ama bir de arada bir şeydir sanki bana geliyor.
Son kararınız mı?
Yani çok bir şey.
iki yüz yirmi yedi milyon.
Kaç?
O bayağı varmış.
iki yüz yirmi yedi.
Oha.
Demek ki bir
Hatta on bin de var orada yani.
ne?
Neyi var?
Küsuratı mı?
Bir on bin orada küsuratı da var.
Ha, onu. Onu bize verseler.
<laughs> Çağlar kırk milyon şu anda.
<laughs>
Transfer değeri.
Evet.
Uğurcan ne kadar?
Uğurcan on altı.
on altı mıydı? on sekiz mi?
on altı on yedi.
Çuvala bayağı yüksekmiş. Gerçi çok normal. Ozan bile
Yani
En yüksek Çağlar Merih olsa Merih olurdu ama Merih yok.
yirmilere geldi. Sonra da Hakan mı Ozan?
Hakan otuz beş milyon.
E, Merih saymadı mı şu an şurada?
şu şeyi sayıyor işte. Şu an en son son üç maçta oynayan
Merih şu an oynuyor yok ki.
Ha şu yeni bak,
kadroyu saydı.
Evet ben şunu bunu söylüyorum.
yeni yapılmış bu. <clears throat> Ha, ben hani gem
Zaten belki söylemesem belki kazanırdı Furkan. Belki onu şey Merih'i katmasa belki kurtarırdı. Çünkü Merih'in de şu anda transfer değeri bir otuz milyon vardır.
yani bilmiyorum. Vardır. Temizinden vardır. Hakan kaç? Hakan da o civarda geldi mi?
Hakan otuz beş dedi.
Ha onu dedim pardon.
Furkan iki fark oldu.
Heh. Oğlum sen ben şimdi tutturacağım.
Bu son iki soru bilmen lazım.
Aa, başladık şimdi var ya Allah. Yine onun numarası bunun numarası. Tamam beş beş yap sonra altı beş olsun hadi.
<laughs> Soruyorum. Milli takımı kaç farklı yabancı teknik direktör çalıştırmıştır?
Yani üşenme hepsini de sayabilirim ama üşendim.
Nasıl sayacaksın hepsini ya? Say bakayım. Say ulan. Recep İvedik gibi.
Kanka zaten çok yok ki. Yani çok fazla çalıştıran yok ki. Milli takım yabancı çalıştıran.
Nasıl yok?
Çok yok oğlum. Kaç tane ol kaç tane olabilir oğlum?
Ya söyle oğlum Allah.
Biliyoruz da işte.
Ama ben mi söyleyeceğim oğlum, sen söyleyeceksin.
Kaç tane olabilir oğlum? Ya sen tahmin, tahmin etsene. Kaç tane olur?
Hayır, önce Furkan sen söyleyeceksin.
Oğlum önde olan söylüyor ya.
Önde olan sensin.
Aa ben öndeyim pardon.
Bak hallere.
Ha, yapıyorum bu işte.
Nispet yapıyor böyle.
Ben sana söyleyeyim abi çok şey yani hani bu biraz easy bir soru yani. Easy peasy.
E sor lan, söyle lan. Söyle be.
Bakalım kaç.
Ama böyle bir diyor ki yani sanki ne bileyim abi ben mesela ben Piontek'ten önce bir yabancı hoca hatırlamıyorum yani. Birkaç tane vardı. Birkaç tane koyayım araya. Çünkü galiba vardı birkaç tane. Mesela başlarda varmış. Hatta geçen bir tane program duydum. Soruyu sordukları kişiler bile bilmiyorlardı böyle hani ki bilinen adamlardı. Garip garip tipler. Ee, iki üç tane oradan koysam Piontek dört desem ee, ben sana söyleyeyim abi dokuz.
Ka- Hadi söyle söyle tam fark etmez.
Bir şey demiyorum oğlum.
sekiz.
<laughs> Ya bak hareketlere bak yavaş.
Oğlum fazla mı lan dokuzda?
O kadar mı fazla?
Kaç tane var harbiden ya?
Ya bir yirmi tane değildir, dokuz.
Oğlum son, son kararım bu mu?
Ben şike yapmayacağım. sekiz dedim.
Ha, hadi Guiza, Guiza mı?
Ya arkadaş ya.
Hutchinson mı? Atiba mı?
Recep Uysal.
Oha.
O kadar.
Evet.
Vay be. Bayağı varmış.
Kaç?
üç.
Üç mü? Recep Uysal diyorum ya.
Oğlum ben bilmek istemiyorum ya.
Tamam bil bil hadi.
yirmi ya. yirmi.
yirmi bayağı fazla lan.
Ben ben on dokuz on tane diyecektim. yirmi tane.
yirmi harbiden kim var lan o kadar?
bin dokuz yüz yirmi üçten beri saymışlar işte. Ya da tabii bin dokuz yüz yirmi üçte saymayan varmış da. Ondan sonra bir sürü adam var. Ya Furkan ya. Yuh ya.
Nereden bileyim oğlum?
Oğlum fazla diyorum ya.
Zor zor sorular soruyorsun.
Fazla diyorum. Kaç kaç oldu?
E sen kaç dedin ki?
üç fark oldu.
Sen niye üç?
sekiz, sekiz dedim. üçü salladım, sekiz dedim.
Ya niye sekiz ya? Ben fazla diyorum burada ya. Abi,
Bitti abi dedim bak.
o zaman bari formalite icabı abi.
Sor hadi format edeceğim.
Tamam bak.
Prestij sorusu.
Bu soruyu tam birisi beraberlik olsun.
Tamam soruyorum. Milli takımın başına kaç kere Türk teknik adam getirilmiştir?
Ama şike yapma. Düzgün bir şekilde şey yap.
Ya arkadaş.
Tutturursa üç üç tane kalsın.
E tamam mı kardeşim? Allah Allah.
üç tane alsın beraber bilsin.
Tamam.
<laughs> Bak hareketlere bak Allah. Ne sayacak şimdi ya. Güzel onlar bunlar. Kaç tane yerli teknik adam?
Evet. Yani bir kişi bir daha gelmiş olabilir yani. Öyle dedim hesap. Kaç farklı değil.
Bir kere ama Şenol Güneş bir yani değil mi?
Ha bir değil işte.
Ha.
Yani Şenol Güneş'in bir...
Oo.
O. Oho.
O çok o çok çıkar oradan ya.
Abi bunu hesaplayamazsın ki ya. Biraz sallıyorsun gibi geldi bana.
Ne var bunun hesaplamasında? Yazıyor zaten.
Bu biraz bu zor bir soru ya.
Ama saydı.
Bak ben sana söyleyeyim.
Evet.
Hepsini saydı. Ama belki birkaç tane böyle yanlış çıkabilir.
Şimdi tekrarları diyorum. Şenol Güneş iki. Atıyorum Fatih Terim
Bak.
iki.
Ne ikisi ya?
İki mi Fatih Terim?
Diğerlerinde yardımcıydı.
Olabilir.
Şeyin yardımcısıydı.
Yardımcı mı?
Piontek'in yardımcısıydı. Sonra Galatasaray'a geldi. İşte iki, ne geldi? iki bin sekiz zamanı vardı. Bir de iki bin on altı zamanı vardı. Ondan önce yoktu. Yani yardımcı da Antonio da saymıyordur herhalde.
Yok canım.
Ya Mustafa Denizli sanıyorum bir mi o? Bir herhalde. O doksan altı zamanı galiba gelmişti.
doksan altı herhalde.
Euro iki bine gitmiştik onunla. O dönemler. Ama böyle çok uzun süre zaten. Şimdi beş oldu değil mi böyle yani?
Evet.
Ersun Yanal'ı var altı.
Oo böyle sayacak mısın ya?
Yok birazdan gideceğim işte. Bir yarısı aklıma gelmeyecek zaten. Kim var Ersun Yanal'dan başka yerli orada?
Abdullah Avcı var.
Alpay Avcı var. Kaç oldu? yedi. Şu an bir doksan altıya kadar gittik. yirmi yirmi beş sene değil mi?
Evet.
Geri kaldı.
<laughs>
<laughs> Geri kaldı. yetmiş sene.
Neyse ya şey sorusu zaten. Söyle söyle bir şey gitsin işte.
otuz iki. Niye ter... Ne oldu ya?
Yok oğlum, İlhan Mansız diyorum ben sadece.
Ha o kadar ya kanka, tamam bil. Hadi bil, bera beraber sayamam.
Neyi bileyim.
Şike yaptı çünkü.
İlhan Mansız şey
Sadece biri indirdi.
Ya sen bilemeyecektin ki ya.
mi?
En azından.
Oğlum İlhan Mansız milli takım mı Beşiktaş mı?
Yuh arkadaş ya.
yirmi altı. Sen kaç dedin ya?
Yanlış <laughs> penaltı ya.
yirmi altı değil miydi lan?
yirmi altı işte.
yirmi altı.
He. Sen kaç dedin?
otuz iki.
Ha, güzel ya. Oğlum şimdi yirmi tane yabancı, yirmi altı tane Türk mü gelmiş milli takım başı?
Yok onlar tek ama. Bunlar çift saydı.
Hayır onlar tek.
Oğlum tamam da iki kere gelen yabancı mı var?
Üç kere gel, üç kere gelen var ya.
Allah Allah, kimmiş o?
Bir tane İtalyan.
Ha.
Adını unuttum şu anda. Buradan kendisine selam.
Sizin köyden mi?
Bizim köyden değil ya. Ama yani bir daha geldi işte bin dokuz yüz otuzlarda falan gelmiş herhalde. Bayağı bir başına gelmiş.
Yerli hocamız hiç yokmuş demek ki o zaman. Ha, doğru düzgün.
Neyse, tebrik ediyorum bir kere daha.
Teşekkür ederim kardeşim. Bu nedir arkadaş?
Arkadaş ya.
altı üç oldu ya.
Abi var ya, İngiltere sekiz sıfır benim moralim çok bozdu. Onu benim bilmem lazım.
Evet evet orada bir düştün.
Aynen. Yoksa iyi başlamıştım.
Kırılma anıydı. Orada golü atsa maç kopardı orada.
Aynen. Aynen. Neyse.
Niye, niye üçlemedin ki kardeşim?
Niye işte başka yoktur diye düşündüm ya. Bir de Polonya mı dedim. Polonya bize nasıl sekiz tane atmışlar ya.
Evet. Oğlum burada şey varmış. Lewandowski'nin dedesi varmış.
Yani o zaman atar.
Büyük, büyük dedesi.
Var ya.
Aynen.
Büyük büyük dedesi.
Bitirdik mi şimdi yani?
Bitirelim hadi.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Ne olsun.
Çok morali bozuldu Furkan.
Abi yani nereye kadar böyle sürecek bu?
Evet.
Ben hani çok merak ediyorum.
Haftaya kadar.
Haftaya kesin yeneceğim diyorsun.
Yine buradayız. Aynen.
Bakalım haftaya nasıl bir konu gelecek? Muhammed'in esrarengiz soruları. İnanılmaz. Takipçilerimiz de, abonelerimiz de çok merak ediyor Muhammed'i.
Değil mi? Evet. Şey yapanları duydum ya.
Sorularını çok tebrik.
Mesela durduruyor videoyu, kendisi cevaplıyor. Sonra izliyor, cevaplıyormuş.
Vay anasını ya.
Böyle hayvanlar var.
Bu kadar.
Evet.
Ve
Merak edenlerin hepsi beni tanıyor zaten. Sıkıntı orada.
ne?
<laughs> Merak, merak edenlerin hepsi beni tanıyor. <laughs>
Birkaç tanesi de şeyi merak etmiş. Ne diyor bu? Anlamamış tam.
Değil mi harbiden de? Orada bir altyazı koyacağız da. Çok zor oluyor ya.
Altyazı çok kötü çeviriyor galiba ama. Bizim bir arkadaş altyazı şey yapmış.
Onu çeviririm herhalde.
Yanlış, yanlışlıkla yapmış galiba. Saçma sapan şeyler söylemiş altyazı.
Tamam da neden çevirecek ki altyazıyı? Oğlum ben Türkçe diyorum oğlum.
Yok, bu adam kendi yazacak ya.
Türkçeden Türkçe çeviren de var.
Nasıl çevirecek beni ya? Beni kim anlayacak oğlum?
Var. Ha senin, ha senin dilini.
Evet.
İşte çevirememiş yani işte.
O zor. Onu kendi yazması lazım.
İşte aynen.
Ya bizi de çevirememiş bu arada. Biz de konuştuk.
Yani ben bazen kendimi anlamıyorum. Bunu şey nasıl anlayacak çok merak ediyorum.
Tamam, sen kendin yazarsın oraya söylediklerini.
İşte öyle olması lazım.
Aynen.
Ama zor bir şey.
Tamam, haftaya bunu yapalım.
Bundan para alırsam olur. Para verirseniz çeviririm kendim.
Tamam, bunu bir konuşalım.
Paranın kaynağı biz değiliz. Paranın kaynağı <laughs> sana daha yakın. <laughs> E peki o zaman eklemek istediğin bir şey var mı?
Görüşmek üzere.
Bir şey diyecek misin? Sen diyecek misin Muhammed? Bir talebin var mı hani?
Ya. Talep mi? Furkan çalış biraz.
Çalış.
Ben tembel öğrenci oldum öyle. Bana
Aslında çok...
Çok
ö- ödev versen
Ay ilk soruda da şey diyor, çok okudum falan diyordum.
çalışkandır ya. <laughs> Harbiden abi okudun ya.
abi işte bu kadar benim bir, bir tek onu o kadar kadar çalıştım ben.
Bu kadar. Peki o zaman bugünlük Pas Opsiyonunun atamaların sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.